Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi ben bunu açacağım.
Biz bugün markette kocaman dev sürpriz yumurta gördük ve onu aldık. Buğlem Asya çok merak ediyor. Acaba içinde neler var?
Açamıyorum.
Buğlem Asya, açmadan önce bize bir tahminde bulunmak ister misin?
Evet. İçinde jelibon var.
Jelibon mu var?
Hı hı.
Başka ne olabilir peki? Düşün bakalım bir.
Başka eti puf var.
Bence eti puf yoktur.
Eti puf var.
Hayır, bence başka bir şey var. Ben bir tahminde bulunayım. Oyun hamuru ya da puzzle olabilir.
<gasps>
Yani yapboz olabilir. Oyun hamuru da olabilir. Acaba ne var içinde?
Anne sen açmama yardım etsene.
Tamam, ben senin açmana yardımcı olayım. Bir dakika bebeğim, bir dakika, bir dakika. Bunun açacak yeri neredeymiş? Şuradan açalım Buğlem Asya. Bağırma, hadi kendin aç. Acaba ne çıkacak içinden? Ben de çok sabırsızlanıyorum. Ayrıca çok merak ediyorum. Ver anneciğim onu bana.
Çok uzun çıkıyor. Aynı yan şeklinde.
Evet, hadi ver onu bana.
Ay.
Bak bakalım şu an ne çıkacak acaba içinden.
Oh, böyle şey.
Ne çıktı?
Aa, anne jelibon çıkmadı.
Yaklaştır, ben de bakayım.
Bak.
İçinden bu kadar şey çıktı. Şu kitap şeklinde olanı bir verir misin bakayım ben?
Kitap
Acaba boyama kitabı mı?
Ay.
Bakalım. Şöyle bir. Aa, Buğlem Asya, bak içeriğinde neler var. Bak.
Aa, anne böyle bir ayağım, araba tamamlıyor.
Bir bakar mısın? Etkinlik kitabı çıktı.
Anne böyle bir araba tamamlıyorsun bak.
Evet, bunları yapacak Buğlem Asya. Çok seviyor zaten böyle etkinlikleri. Ona bakalım anneciğim. Şöyle bir araba
Aa, puzzle.
parçaları.
Puzzle.
Puzzle çıktı.
Aa, ka, aa boyamanın için pasta kalem daha varmış.
Evet bebeğim, çok güzelmiş değil mi?
Bu renklerde kalemler bakın arkadaşlar.
Şöyle koyalım. Çok güzelmiş kalemlerin.
Üç tane oyun hamur.
Oyun hamuru da mı çıktı?
Hı hı.
Aa, ben ne demiştim? Ee, yapboz ve oyun hamuru çıkacak demiştim değil mi?
Hı hı.
Ve içinden araba boyama çıktı.
Başka ne var?
Kayıp yer varmış dedi.
Bakalım. Oyun hamuru için kalıp var. Başka bir şey var mı? Bitti mi?
Bilmedi.
Ne çıkacak? Ne kadar çok şey çıktı. Aa, patlayan şeker.
<laughs> Bak.
Bu neydi?
Şeker.
Ne şekeri?
Ye pop.
Lollipop, evet.
Bu da
Daha mı bir şeyler çıkıyor ya? İnanmıyorum.
yapışkan.
Evet. Bakayım.
Kuş yapışkan.
Baykuş şeklinde bir yapışkan.
Şimdi de.
Bitti mi?
Aha, evet.
Şunları tamamlamaya ne dersin?
Evet.
Bir dakika, ben senin açmana yardımcı olayım. Yapın bakalım onları. Ben şunları bir kenara alayım.
Teyzeciğim.
İlk önce bunları çıkarmamız lazım.
Böyle bir puzzle çıktı. Bakalım ne yapman gerekiyormuş burada.
Birleştirelim.
Araba yapabilir misin?
Şimdi bunu da galiba yanına.
Bak böyle koyalım.
Evet mi?
Hayır.
Olmadı.
Şöyle mi peki?
Bu ne masa?
Şöyle vereyim.
İstersen puzzle daha sonra yaparım. Önce bunu kurun. Olur mu?
Bence.
Nasıl bir şey olacak? Bence önce bunu kurun.
Ver. Çünkü bu uzun sürecek.
Aç.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Teyzesi yardımcı oluyor. Buğlem Asya küçük olduğu için bunları tek başına birleştiremez. Değil mi kızım?
Hmm.
Bakalım sırada ne var?
Bu mu varsa da? Bu koltuk mu?
Buğlem Asya teyzen onları birleştirirken sen oyun hamurlarıyla oynamak ister misin? O birleşene kadar.
Bu neye şuraya mı?
Anladım ki girebileyim.
Buğlem Asya, hadi onlardan yapar mısın? Bize gösterir misin?
Tamam. Keşke boya boya çıksaydı.
Keşke. Ama daha sonra sana ondan da alırız biz, değil mi? Bakalım nasıl bir şekil çıktı?
Yoğurmazsa
Bence olacak. Sen başarırsın. Hadi bakalım. Gösterir misin bize de? O ne anneciğim?
tavşan.
Arkadaşlar bakın böyle bir tavşan oldu. Çok güzel değil mi sizce de? Diğeri ne peki? Ondan da yapar mısın bize?
Tamam.
Farklı renkle yap istersen bir tane de.
Tamam. Şunlar daha yumuşak diye bunlardan yapıyorum.
Tamam.
Bu çok sert.
Sen de yumuşak olanlarıyla oyna.
Tamam.
Daha sonra yenilerini de alırız. Bakabilir miyim?
Hı hı.
Onunla ne yapıyorsun peki?
Ördek.
Ördek de çok güzel oluyor sanki.
Boyu elimizde çıkarmamız gerekiyor ama yavaş yavaş.
Evet, bozmadan değil mi? Bence o ördek değil, daha başka bir şey oldu. Böyle bir şey oldu.
Bence, bence müzik olur.
Bu tavşan çok güzelmiş ama. Sevdin mi oyun hamurundan çıkan şekilleri?
Hı hı.
Şimdi teyzen tamamladığı arabayı gösterecek sana.
Tamam.
Sence güzel olmuş mudur?
Şimdi çok merak ediyorum.
İstersen oyun hamurlarını kaldıralım şimdi.
Tamam.
Kenara koy.
Hayır.
Ya da şu kutunun içine koy.
Kaldırmak için bozmamız gerekiyor.
Evet bebeğim.
Ama ya kayışırsa?
Ayrı ayrı köşelerine koy kutunun. Karışmaz o zaman.
Tamam. O zaman birini kapağına, birini kutusuna.
Olabilir aslında.
Şu.
Arkadaşlar içinden böyle bir patlayan şeker çıktı ama Buğlem Asya bundan korkuyor. Yemek istemiyor.
Aa anne, benim istediklerimden bak.
Evet. Bir bak istersen içeriğine, ben biraz önce bakmıştım, çok güzeldi.
Var içerisinde. Şu var içerisinde.
Evet.
O için giyindi.
Burada ne gösteriyor? Bunu bize anlatır mısın?
Buraya değmeden suyun içine balık girecek.
Peki nereden girecek? Nereyi takip ederek girecek?
Şunları takip ederek.
Çizgileri mi?
Hı hı.
Peki burada ne gösteriyor? Bak ne yapmış burada?
Biber çiğe doğru,
Ananaslar nereye doğru?
ananaslar da bence şuna doğru.
Bence sayısına göre bak üç tane ananas var ama alttaki havuç dört tane.
Bence böyle.
Evet. Başka neler var?
Bunu içini boyayacaksın. Bunun da aynasını birleştireceksin. Şuraya değmeden.
Evet, bence orada farkları bulacaksın. Nasıl biliyor musun? Burada olmayan şey burada olup da burada olmayanları bulup işaretleyeceksin bence.
Tamam.
Ben öyle tahmin ettim.
Bir kırmızı çıktı içinden. Bir de pembe çıktı içinden. Bir de turuncu çıktı içinden.
Evet. Za- evet, zaten diğer renkler de sende vardı değil mi?
Mavi çıkmadı içinden. Hı hı.
Bakalım diğer sayfaya da bir bakalım. Burada ne varmış? Aa, sen bunu da biliyorsun.
Yunus var. <laughs>
Hem Yunus var hem de buradaki sayılara göre bunları boyayacaksın değil mi?
Hı hı. Ben
Beğendin mi? Beğendiğimiz zaman ne yapıyorduk? Çok beğendi.
bakın arkadaşlar böyle.
Güzel bir şey çıktı değil mi bu Asya?
Hı hı.
Sürülüyor mu acaba?
Evet.
Ay çok güzelmiş. Çok beğendik. Bugünkü dev sürpriz yumurtamızı beğendin mi?
Hı hı.
Genel olarak çok güzeldi. Tamam, artık videomuzu kapatalım arkadaşlarına hoşça kalın de.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz.
Patlayan şekeri deneyeyim anne.
Denemek mi istiyorsun?
Hı hı.
Bir açar mısın teyzesi? Videoyu kapatmadan bir deneyelim.
Nasılmış?
Arkadaşlar da görsün bu lemasyonu yiyebilecek mi, yiyemeyecek mi?
Aa, sayıyoruz.
Tamam.
Peki mi?
Elini al istiyorsan öyle diline değdir. Birazcık elini al. Tamam.
<laughs> Ağzından sesler geliyor. Aç ağzını bir. <laughs> Nasıl bir şeymiş?
Hı.
Yiyince ne hissettin?
Kafama doğru geliyor.
Patlıyorlar mı?
Hı hı.
Güzel mi yani? Korktuğun kadar var mıymış?
Hı hı.
Tamam. Hadi artık kapatalım videoyu.
Hı hı.
Hoşça kalın arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere.